Kendisine hacca gitmek farz olan kişi sonrasında fakirleşirse haccın farziyeti kendisinden düşer mi?
İlk manada düşmez. Yani zekatta böyle bir tartışma var. Yani çünkü fakir olmuş. Zaten fakir olduğunda buna tekrar vermediği zekatları ödettirmez. E peki vermemiş, e, vermemişse artık o Allah'a kalır. Yani ancak hüküm olarak fakir bu adam. Borçlandırmıyor zekatta ama hac meselesinde hac kendisine farz olduysa e, o bir şekilde hacca gitmesi gerekmektedir. Çünkü sana farz olmuş, şartlar hazır olmuş. Çünkü ayet-i kerime ne, ne diyor? Efendim burada el haccu eşhuru ma'lumat femen farada fihinnel hac. <clears throat> Sizden kim hac yapacak olursa felâ refese ve lâ fusuka ve lâ cidale fil hac. Efendim yani refes yapmayacaksınız, fusuk, kötü konuşmayacaksınız, kavga dövüş etmeyeceksiniz. Efendim velillahi alennâsi heccül beyt men istata ileyhi sebil. Velillahi Allah içindir. Velillahi alennâs insanlara heccül beyt, Kabe'yi hac etmek. Yani buradaki Beytullah kelimesi Allah'ın evi. Allah'ın evi var mı? Yok. Allah'ın mekanı var mı? Yok. Mevla Teala bu kainatta, yani dünyada Mekke'yi ve Kabe'yi muazzamayı evim diyor. Öyle kabul etmek lazım. Yani padişah kendine bir saray yaptırmış. Fatih Sultan. Diyor ki sana geldi beyefendi, hanımefendi, beyefendi. Bu akşam sizi saraya bekliyoruz. Vezirler, paşalar, devlet erkanı, devlet ricali orada ikramlarda, izzeti ikramda bulunacağız. Bir kahvemiz olacak. Buyurun teşriflerinizi bekleriz. Şimdi kimisi de hay hay efendim bana deseler koşarak giderim. Koca Fatih Sultan efendim davet ediyor orada Şeyhülislamlar, vezirler olacak. Gideriz, otururuz, muhabbet ederiz. Bir şereftir bu. E şimdi öbürü de diyor ki ben senin davetine gelecek kadar küçülmedim, gelmem falan. O nasıl bir harekettir? Şimdi davet eden Fatih falan değil. Fatih Sultan değil ya. Kainatın sahibi Allah. Kulum buyur ya Rabbi. Buraya gelirsen evime ve beni e, yani beni ziyaret etmiş kabul edeceğim. Tabii ya Rabbim, hay hay ne demek? Mesela öyle hacılarla karşılaştık ki yirmi sene para topladım diyor. Böyle kenara para yığdım diyor Kabe aşkıyla. Yığdım diyor. Gözyaşı döküyor adam. Kabe'den çıkmıyor. Tavaflar ediyor. Ondan sonra efendim bu şekilde Allah beni davet etmiş diyor. Sağlığım da yerimde diyor. Biraz da gayret ettim diyor. Toparladım diyor. Geldim diyor. Allah beni davet etti. Gelmem mi diyor. O ne yapıyor? Ey Allah'ım sen davet, ben gelirim. Öbürü ne işim var orada? Gelmem burada. Tamam. Yani ölünceye kadar ister git ister gitme. Burada kendini ispatlıyor herkes. Allah'a muti' yani itaat mi ediyor, isyan mı ediyor? Onun için gitmediyse e, şartları mutlaka ve mutlaka zorlasın. Bir şekilde gitme imkanı bulsun. Bu işin şakası yok. Hatta bir hadis-i şerif var ki insanı korkutuyor. Yani kimin efendim, e, men <clears throat> e, vecede Sa'a kim imkan bulur da felem yehuc, o kişi hac yapmazsa mati Yahudiyen emnasa, ister Yahudi ister Hristiyan ölsün. Buhari hadisidir bu. Yani muhaddisler burada diyorlar ki bu adama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudidir demiyor ya. Anlaşılan o ki yani Allah Yahudi Hristiyan'ı yeryüzünde insanları davet ediyor. E onlar gelmiyor. E sen de gitmedin. Aynı şey oldu demek istiyor yani. E, yani burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dediler ki ya Resulallah namazı terk eden kafir olur mu? Resulullah Efendimiz kafir olur demedi ama kafir de namaz kılmıyor. Yani Allah davet ediyor. Kulum gel namaz kıl. Efendim kafir benim ne işim var orada? Benim namazda işim yoktu. Öbür Allahu Ekber buradayım ya Rabbi diyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada namazı terk eden kafir olur demedi. Onun için İmam-ı Azam radıyallahu anh Efendimiz namazı terk eden günahkar olur ama inkar eden kafir olur. İmam-ı Şafii diyor ki terk eden de kafir olur diyor. Neden? Çünkü Allah seni davet etmiş gitmemişsin diyor. Böyle bir şey olabilir mi diyor vesaire. Hepsi müçtehittir. Yani biz burada içtihat edecek değiliz. Efendim, ancak o büyük üstadlarımız ne söylemişler onu anlamaya çalışırız. Onu izah ederiz. Evet.